Arkadaşlar, bir önceki videolarımızda Layer iki protokollerine başlamıştık uygulamalı ve sözel olarak. wlan ve I P yapılandırmalarından bahsettik ve uyguladık. En önemli Layer iki protokollerinden biri olan Spanning Tree protokol. Şimdi Spanning Tree protokolün genel çalışma mantığına baktığımızda şu şekilde özetleyebiliriz tabloda. Konu itibariyle bizim bir omurga switch'imiz veya router'ımız var ve kenarda iki tane edge switch'imiz var ve direkt olarak bağlı. Ama üçüncü bir senaryoda iki adet kenar switch'in birbirine bağlı olduğu şurada bir e, iletişim söz konusu. Şimdi bu cihaz üzerindeki herhangi bir kullanıcı ya da burada daha bir açıklayıcı hali var. Buradaki wlan on client'ı buradaki wlan yirmi client'ına erişmek istediğinde erişim isteği hem buradan yanıtlanacak ve buradan geri dönecek. Aynı zamanda bu erişim isteği üstteki uplink omurga üzerinden gittiği gibi bir de kenardan kenara olan bağlantı üzerinden de giderek tam tersi yönünde de gelecek. İşte bu durum söz konusu olduğunda linklerden bir tanesi varsayılan olarak provision asic işletim sistemlerinde bloklanmaz. S T P hedefe giden aktif bir adet yol olmasını öngörür. Biz az, biz az evvel iki adet yol çizdik. Bu yollardan bir tanesini bloklayabilmek için portlardan birini bloklaması gerekir. Spanning Tree protokolünün aktif olması bu portlardan bir tanesinin bloklanacağı anlamına gelir. Peki ama nasıl yapar bunu? Şimdi Spanning Tree protokolü çalışırken cihazlar üzerinde varsayılan olarak Spanning Tree protokolü H P Provision asic işletim sistemi kullanan cihazlarda kapalı gelir. Show Spanning Tree. Gördüğünüz gibi S T P no. Şimdi S T P protokolünü önce açmamız lazım. Spanning Tree Enter dememiz yeterli. Sonra Show Spanning Tree komutunu koşturduğumuz vakit bakın, Spanning Tree'yi açtığımız andan itibaren bütün portlar için S T P enable değildi. Aktif ettikten sonra enable ve bir priority numarası var. Bu priority numarası switchler arasında hangi switch'in e, S T P seçimliliğinde master veya slave, slave bir, slave iki olacağını portların durumuna göre listening, learning, forwarding veya blocking modda olup olmayacağını tayin etmek için kullanılır. Ee, normalde bizim şöyle bir tablomuz mevcut olmalı. Önce spanning tree değerlerine bakarken cihazlar bridge I D diye bir değeri sorgular. Bridge I D değeri de kendi içinde ikiye ayrılır. Birincisi bridge priority, İkincisi ise M A C adresi. Şimdi bu iki değerin toplamında, daha doğrusu birincil priority, ikincil M A C adresidir. Bridge I D değeri bu iki değeri kapsar. Varsayılan olarak tüm switchlerde otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz olarak gelir. Cisco hariç. Artı bu cihazın M A C adresi, portun M A C adresi. Bütün switchlerde bu değer tablo olarak tutulur. Gördüğünüz gibi hexadesimal olarak M A C adresini yazıyoruz. Sonra bu tabloyu daha da genişletebiliriz. Örneğin şu haliyle. Bu değerler şurada gördüğünüz switchlerin birbirlerine bağlı olan tüm portları için çift taraflı switchlerde spanning tree değerini anons ettirdiğimiz andan itibaren sorgulanır. Biz bu değerler switch'te dört aşamada çift taraflı switchler bu bilgileri sorgular. Listening, önce listening yapar yukarıdaki değerleri öğrenmek için. Sonra bu değerleri switchler tüm topolojide birbirlerine bağlı olan tüm switch portları öğrenir. Ardından yukarıdaki değerleri kıyasladığında forwarding moda geçer veya blocking moda geçer. İşte bu blocking moda geçme süresine kadar işlenen zaman S T P'de elli saniyedir. Bu elli saniyelik periyodu daha hızlı atlatabilmek için R S T P protokolü, Rapid Spanning Tree protokolü kullanılır. Şimdilik bunu hemen kaldırıyorum. Bu elli saniyelik süre sonunda ilgili switch'in portlarından bir tanesi veya birden fazlası S T P'de bir tanesi için konuşulabilir öncelikle. Bloklanır ve topolojide hedefe giden aktif bir adet yol olur. Ama tüm switchlerde S T P'nin açık olduğundan emin olmanız lazım. Bakıyoruz. Show Spanning Tree dediğimizde üç numaralı porta benim bilgisayarım bağlı. Bunun M A C adresi yazılı. Bizim aynı zamanda uplink portumuz da başka bir switch'e, başka bir yirmi dokuz yirmi switch'e takılı. Şimdi onun durumunu göstermek için Enter tuşuna bastım. Bakın fiber portundan bağlı ve M A C adresi bu forwarding durumda. Disable olanlara zaten herhangi bir şey takılı değil. İşte az evvel bahsettiğimiz listening, learning ve forwarding durumu bundan ibaret. Tek adet linkten bağlı olduğu için forwarding durumda ve karşı tarafta bağlı olduğu şu iki switch gibi düşünün bizim topolojimizi. Özür dilerim. Şunun gibi düşünün. Bu iki switch'in birbirine bağlı olduğu, e, portlarda iki adet linkle bağlayacağım birazdan. Daha sonra bu iki adet linkte S T P açıkken ve değilken neler gerçekleştiriyor e, switchlerimiz, bunları göreceğiz. Ben kenar bir switch'indeyim ve show spanning tree dediğimde bu parametreleri izledim ve gözlemledim. Çıktım. Hemen konsol portumu ben diğer switch'ime takıyorum. İkinci switch'ime daha ilk defa bağlanıyorum ona.
Bu switch'imde bir kullanıcı adı ve şifre oluşturulmuş. Ben hemen bunu önündeki tuşa ataç vasıtasıyla bastırarak devre dışı bırakacağım. Birkaç saniyenizi rica ediyorum. Evet, şifresini hatırlamadığım cihazın elinin altında olduğu için clear tuşuna basılı tutarak ataç vasıtasıyla resetledim. Show run dediğimde bu cihazımın üzerinde bir konfigürasyon yok. Sadece kullanıcı adı ve şifre vardı ve V LAN'la bir I P adresi verilmiş. Ee, yapmamız gereken neydi? Show Spanning Tree. Gördüğünüz gibi default'ta bu da kapalı. Açılmamış daha evvel yapılan konfigürasyonda. Spanning Tree Enter dedim. Show Spanning Tree diyerek açtıktan sonraki bakın default priority değeri aynı değerler burada da mevcut. Şimdi bu switch'im ikinci switch'im. O da kırk beş numaralı porttan bağlı ve forwarding durumda. Şimdi her iki switch'imde de kırk beş numaralı portlardan fiber portuyla bağladım. Tek bir uplink portum olduğu için bir olumsuzluk söz konusu değil. Şimdi bu switch'lerin her ikisini de çok şart değil. Herhangi bir bakır portundan uplink portu gibi düşünüp örneğin otuz beş numaralı portlarından bir cat beş kablo vasıtasıyla her iki switch'i de birbirine ikinci bir uplink portunu takıyorum. otuz beş numaralı porta taktım örneğin. Her iki switch'te de çift taraflı ve şu an ben fiziksel olarak linklerin up olduğunu görüyorum. Sizlere de show interface brief ile göstereyim çıktılarını. Show interface brief ile otuz beş numaralı portun durumuna bakarsanız şu an bağlı olduğum switch'te up durumda. Show spanning tree diyorum. İki adet bağlı, birbirine bağlı linkim var ya, biri otuz beş numaralı portları, diğeri kırk beş numaralı portlar. Karşılıklı olarak switchlerimde. otuz beş numaralı port şu an bağlı olduğum switch iki isimli olan cihazda forward durumda, kırk beş numaralı portu da forwarding durumda. Ben switch ikideyim. Konsol kablomu aldım. Az evvel konfigürasyonunu yaptım. Kenar bir switch'ime bağladım. Show spanning tree deyip burada otuz beş ve kırk beş numaralı portların durumunu gözlemleyeceğim. Bakın otuz beş numaralı portun blocking duru-, şey, forwarding durumda, kırk beş numaralı portun blocking durumda. Burada varsayılan olarak M A C adresi hesaplandığına ve priority değerlerine baktığında ihale buradaki kırk beş numaralı porta kalmış ve bunu bloklamış durumda. Yani topolojimde A ve B noktası arasında, iki switch arasında baktığınızda bir adet aktif seçilecek iletişim yolu buldu. S T P'nin genel çalışma mantığı bu. Eğer bu değere veya bu konuya müdahale etmek isterseniz, e, cihazımın üzerindeki priority değerini değiştirerek Bu konuya müdahale edebilirim. Örneğin switch priority değeri bir olsun bu cihazımda. Show spanning tree dediğimde bakın bridge priority değerini bir yaptığımda dört bin doksan altı olarak set etti. bir, iki, dört, sekiz parametrelerini kullanarak switch'in priority değerini set edebilirsiniz. bir dört bin doksan altı, iki sekiz bin yüz yirmi, dört on altı bin küsür, sekiz otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz olarak set edilmiş durumda. Şimdi bakıyorum otuz beş ve kırk beş numaralı portum aynı switch'imde, bakın priority değerinin önceliği var demiştim. Sıfıra yakın olan baskındır. Bu operasyonu biz omurga switch'imizde yapmalıyız. Genelde priority değerini düşürmeliyiz ki diğer kenar switch'lerle olan rekabette hiçbir zaman girişmeyerek bütün uplink portlarının forward modda olmasını sağlamalıyız. Bunu yaptıktan sonra şu anki kenar switch'imdeki forwarding özelliği, e, kırk beş numaralı port forward moda geçti. Konsol kablomu değiştirip diğer kenar switch'ime bakıyorum. Orada bakalım hangi portta kalmış ihale, yani bloklanma konusu. otuz beşte mi kırk beşte mi? Burada kırk beşte kalmış. M A C adresine bakıldığında onu yakalamış durumda. Genel durumumuz bu. Spanning Tree protokolü, hemen konsolumu diğer switch'ime taktım. Bu şekilde işliyor. Priority değerini de anlattık. Spanning Tree nasıl aktif edildiğini, Show Spanning Tree dediğimizde de çıktılarını yorumlamayı da gördük. M S T P protokolü, Multiple Spanning Tree Protocol. Şimdi Spanning Tree'nin bir kere enable olması lazım M S T P aktif etmek için. M S T P'nin amacı topoloji içerisinde yüzlerce V LAN'ınız varsa bu V LAN'ları da switchler özelinde dağıtmak istiyorsanız, switchler özelinde dağıtmak istiyorsanız, örneğin otuz tane V LAN'ınız için master switch'iniz omurga bir, kırk tane ya otuzdan sonraki diğer otuz, otuz bir ila altmış V LAN'ları arasındaki bütün V LAN'lar otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört ta ki altmışa kadar olan ki range'i ikinci omurga switch'iniz taşısın. İlk otuz V LAN için master switch'iniz primary, ikinci otuzluk dilim için secondary switch'iniz secondary V LAN olarak atansın. Tam tersi durumda da otuzdan sonraki V LAN'lar için, e, primary V LAN'ınızın, e, master switch'inizin primary, tam tersi olarak da, e, diğer kalan aralığında secondary switch'te olmasını sağlamalısınız. Yani omurga switch'lerden herhangi biri down olursa primary ve secondary özelliği her iki I P şey her iki V LAN range'i için barındırdığından dolayı V LAN anlamında da aslında bir bakıma yedeklilik yapmış oluruz. Manuel bir operasyon tamamen.
E, bunları sağlamak için önce bir konfigürasyon ismi vermelisiniz. Ekranda gördüğünüz gibi, sonra bir revizyon numarası, sonra bunları az evvel bahsettiğim gibi ayırmaya aslında instance deniliyor. bir ve iki numaralı instance'larla bu instance'ın altında V LAN on yirmi, bunu az evvel söylediğim gibi birden otuza kadar yapabilirsiniz. Bir range tanımlayıp otuz diyebilirsiniz. H bir switch için, yani omurga bir de diyebilirsiniz. iki numaralı instance tanımlayıp otuz ila altmış numaralı V LAN'lar, şöyle tire koyarsanız range olarak kabul eder. otuz ila altmış numaralı V LAN aralığını da bu switch için instance iki olarak set edersiniz. Ardından switch'inize gelip instance bir için bir priority değeri, instance iki için priority değeri. Diğer omurga veya kenar switch için de tam tersini, yani instance bir için priority değeri iki, instance iki için priority değeri bir. Yukarıdakinin tam tersini tanımlayarak manuel olarak V LAN'ları instance bazında ayırıp yedekleyip önceliklendirebilirsiniz. Bu konu çok ciddi bir Layer iki Plus operasyondur. Layer iki operasyondur aynı zamanda. Ee, switch'inizdeki yetenek veya instance sayısının üst limiti, aynı zamanda V LAN limitleri çok çok önemli bu konuyu uygularken. M S T ya da M S T P diğer üreticilerdeki adıyla çok yaygın kullanılabilecek bir protokol, ancak ciddi V LAN sayılarının olduğu yerde kullanılır. Ee, yani üç veya beş adet, on adet V LAN'ın olduğu yerde ihtiyaç duyulan bir protokol değil. Çünkü manuel olarak her zaman müdahale edilmesi gerekebilir, e, bir protokoldür. O yüzden, e, manuel operasyondan dolayı çok ciddi tercih edilmez küçük yapılarda. E, ama bir I S P tarzı sürekli kullanıcılara, e, switching hizmeti, port hizmeti veren birçok kuruluşta hosting hizmeti gibi yerlerde, e, M S T veya M S T P protokolü kullanılabilir. Genel durum bu. Tanımlamayı yaptıktan sonra switch'inizde show spanning tree M S T config deyip hangi M S T instance'ın, e, name'in ne, revizyonu ne, bu instance'da bir numaralı revizyonda, e, instance'ı bir ile otuzun maplendiğini, instance ikinin içinde de yirmi ila kırkın maplendiğini görebilirsiniz. Show spanning tree instance birin detaylarını göster dediğinizde S T P'nin içindeki detaylarla aynı detayları paylaşıyor. Neler öğrendik? S T P protokolü nasıl çalıştığını, hangi parametrelere baktığını, e, varsayılan olarak E serisi ürün ailesinde kapalı geldiğini, S T P'nin bir sonraki versiyonunun R S T P olduğunu, S T P ve R S T P arasındaki temel farklılığı, R S T P ve S T P'den sonra daha gelişmiş hali olan ve instance bazında V LAN yönetimini gerçekleştiren ve switchlerde priority'ye veya instance'a göre, e, önceliklendirme tanımlamak için ve V LAN sayısının çok yoğun olduğu yerlerde, örneğin yüz ve üzeri aktif kullanılan V LAN'larda M S T veya M S T P protokolüne ihtiyaç olduğunu. E, Layer iki protokolleri için çok çok önemli bir konu. Birçok üretici de aynı şekilde aynı teoriyle, e, bilgiye vakıf olduğunuz takdirde sadece konfigürasyon farklılığını öğrendiğiniz takdirde çok çok rahat, e, kullanıp, e, uygulayabilirsiniz. E, bol uygulamalı, bol çalışmalı, e, güzel bir günler. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.